Seven.
Elhamdülillah.
Kalbinde, evet.
Yani Gerçekten ön yargısı samimi olarak bir baksınlar, görsünler. Yani herkesin nasıl anlamıyorlar ben şaşıyorum. Bunu en yakınlarım, annem çok inanmadığı halde yani anlayamadığı halde diyelim. Annem için duanıza katıldım. İçimden dua ettim. Annem duramıyordu. Öksürükten tıkanırcasına astım bronşiti var. İnatla ilaç kullanmadım. O esnada eve geldim. Anne dedim nasılsın? Çocuğum dedi saat 11'de sanki bıçak gibi kesildi öksürüğüm, çok rahatım dedi. Anne hala nasıl inanmıyorsun? Nasıl oluyor bu? Nasıl anlayamıyorum dedi. E çocuğum sen dua ettin, kabul oldu dedi. Anneciğim ben sana yıllardır dua ediyorum. Yani yatıyorum, kalkıyorum, üniversitede bile okurken nasıl astımın geçecek? Nasıl bu öksürükten kurtulacaksın? Ama olmuyordu. Demek bunu nasıl anlamıyorsun? Zamanı vardır inşallah. Çok dua ediyorum. Eşim de öyle hocam.
Teşekkür ediyorum.
Yani ben teşekkür ediyorum.
sıradaki ablalar, İnşallah konuşsunlar.
Sağ olun.
Ağzına yerine sağlık. Hemen çünkü çok insan konuşacak. Hep böyle oluyor. Vakit çok dar ve konuşlamaya çok teşekkür ediyorum.
Hocam selamünaleyküm.
Aleykümselam. Yakın tutuver ablacığım. Ha. Sesini oradan duy kulağından.
Ben sizi Kanal 9'da tesadüfen televizyonda gördüm. Dua çok hoşuma gitti, izlemeye başladım. O günden beri de hiç bırakmadım bugüne kadar. Çünkü çok değişikti. Farklı iddialar vardı. Yazılardan bahsediyordunuz. Ben ilk başta göremedim açıkçası. İkinci gün bu görmeye başladım hemen. Çünkü dediklerinizi uyguladım, hemen görmeye başladım. Sonra baktım içerik daha farklı, daha bir güzellikler oluyor. Dualara katıldıkça benim dizlerim çok ağrıyordu. 2 senedir ve şişmişti bir tanesi. Şişi inmişti ama yerinde böyle ceviz kadar bir beze vardı. Dizlerim için dua yani özellikle aklıma gelmedi ama dizlerimin bir anda iyileştiğini fark ettim. Sonra sizin duanıza o şişlik için katıldım. Elimin altındaydı yani kocaman bir şiş. Allah'ım dedim hocamın hürmetine geçirir misin bunu, alır mısın buradan dedim. Daha dua bitmeden o şiş oradan gitmişti hocam. Ve ben 14 yaşından beri namazımı kılıyorum. Asla yalan söylemedim. Söylemem de Allah korusun. Ama yani bunu hani nasıl açıklayabiliriz ki anında? Ben hep dua yapıyordum ama o gitmiyordu hiç. Ama nasıl ki sizden dua aldım ve onu istedim özellikle, anında gitti. Hani şimdi hep sunuyoruz. Ben Gebze'den geliyorum ve herkese anlatıyorum. Anlatmadığım insan kalmadı. Önceleri bizim için çok akıllı diyorlardı hocam ama şu anda deli diyorlar. Bir anda deli olduk sizi tanıyınca. Ama hiç kızmıyoruz onlara da gerçekten bilmedikleri için. Yani bizim kalplerimizdeki kini söktünüz. Allah'a şükür. Nefret gitti. Çok güzellikler yaşıyoruz yani. Çok güzel oldu her şey. Onun için buraya dayanamadım yani. Gelmeden duramadım. Dükkanım vardı hatta kapattım. Yani bir günlüğüne kapattım. Sizin yanınızda olmak için gelmek istedim. Çünkü bu güzellikleri henüz kardeşler anlayamıyorlar. İnşallah anladıklarında geç olmaz. Geç olacağını düşünüyorum. Çünkü an bu an şu anda sizin yanınızda olunması gerekiyor diye düşünüyorum.
Allah razı olsun. Bazı kardeşlerimiz mesela Fatma kardeşimiz var Bulgaristan'da. Aynı zamanda hayvan falan besliyorlar. Baktım geceliğin buraya gelmişler Bulgaristan'dan. Tekrar hemen gitmek istiyorlar. Birkaç saat gördüler. Bakın Bulgaristan'dan bahsediyoruz. Hani Bulgurlu'dan ya da başka bir yerden değil şuradan.
Evet.
Niye dedim? Dedi ki sabah dedi evde olmalıyız. Hayvanlar dedi yoksa aç kalırlar. Ahırda kapattık.
Evet.
İnekleri falan var affedersiniz. Buraya geldik, seni görmek istedik ve geri gidiyoruz. Yani Rusya'dan bütün mahalleler dinliyor. İzliyorsunuz. Belirli işte Stavropol'dan müftü yardımcısı geldi. Güzel güzel konuştu, izlemişsinizdir. Başka kardeşlerle birlikte. Gene orada <clears throat> Gabardiye, Balkarya dediğiniz zaman artık herhalde bir Samsun gibi falan oldu. Devamlı arıyorlar kardeşlerimiz. Belli şehirleri var. Oralardan diyor ki binlerce kardeşimiz her an seni izliyor. Çünkü orada Türk Müslüman olan kardeşlerimiz birbirleriyle de diyalogdalar. Çok haberdarlar. Herkes birbirine söylüyor ve herkes izliyor. Çok fazla fayda görüp insanlar ağlıyorlar ki bu kardeşimiz buraya gelsin. Oradan buraya gelmek bayağı bir zor. Hem maddi olarak da çok büyük bir külfet onlara. Telefonla aramak da çok büyük bir külfetmiş oradan burayı.
Evet hocam, evet.
Ama Türkiye'den çok Rusya düşürüyor. Yani Almanya'dan, Hollanda'dan, başka İngiltere'den çok yerden kardeşlerimiz.
Evet hocam.
Ben Almanya'ya gittiğimde Türkiye'den daha çok insanlar bir araya geldi. Allah ile beraber gitmiştik. Türkiye'den daha çok insan bir araya geldi. Yani Türkiye'de bir uyanış çok az.
Çok az hocam.
Yani ben şöyle düşünüyorum. Bir özelliğiniz olsa benim bu ablalarımdan bir tanesini iddia ediliyor. Sonradan fark etse dua ettiğinde işte 30 sene birisinin iddia ediliyor migreni geçmiş olsa. Adam kıvranıyor acıdan, tıpta çaresi yok. Ama siz ahir zaman Nebisinin yüzü hürmetine Eyüp Aleyhisselam'ın şifasını versin dediğinizde kalmıyorsa onun ya da bunun duası önemli değil. O insanın hastalığını vesile olabiliyorsanız yani gidip evde yatar mısınız?
Asla yatmayız.
Asla yatmazsınız değil mi? Yani gece gündüz anlatmalısınız.
Yatmıyoruz hocam.
Ama gece gündüz anlatmak için de eskiden biliyorsunuz bir Allah'ın veli kulu ya da bir peygamber eline bir asa alıyordu. Sokak sokak geziyordu. Bunun için bir külfete gerek yoktu. Ama bugün bu yayınlardan konuşmanın çok büyük bir sorumlulukları, çok büyük bir maddi manevi güç gerekiyor. Yani bir şekilde hem bunu yapmalısınız, <clears throat> bu kadar insanlara faydalı olmak istiyorsunuz, yoruluyorsunuz diyor. Ya yorulmak bırak öleyim bu yolda, önemi yok ki.
Evet efendim.
Keşke yapabilsem, güç yetirebilsem. Hep birlikte el birliğiyle bu dünyada bu kardeşlik olmalı. Çünkü ben tek başıma ne kadar güç yetirebilirim? Her gün yayındayım, gece gündüz ama Türkiye'ye soruyorsunuz, bazı bölgelerde sağ olsunlar %60, %70 tanıtmış kardeşlerimiz. Ama çoğu bölgelerde daha %10, %5. Yani hala daha bilmeyenler var. Neden? Kardeşler diyor ki ben fayda gördüm. Kim? Karşı komşu bilmiyor yani. Niye? Ben onu sevmiyorum. Ya sevmiyorsan bile bir kağıda yazı ver, kapısının altına at.
Yani bakarsın ki en sevdiğin kişi olur yani. Hidayete erer. Değil mi? O cennete de o da gitsin. Ben istiyorum ki herkes gitsin. Ben hidayete erdim. Tüm dünyanın hidayete ermesini istiyorum. Rabbim devletimize zarar vermesin. Bu zamanda onlara Osmanlı ruhu nasip etsin. Tüm dünyada Müslüman ülkeleri birleşsin ve artık Müslümanların kanı akmasın. Barış olsun, kardeşlik olsun. Bunu istiyoruz. Hepimiz birlikte bir çalışma yapmazsak kim yapacak bu çalışmayı? Biz aramızda bölünürsek, gruplara bölünürsek Allah Celle Celaluhu, onun Resulü bizi sever mi? Yani hepimiz bir olmalıyız. Ben bunu istiyorum. Kim nerede ne çalışma yapıyorsa yapsın ama herkes kardeş olsun. Biz kimseyi ayırmıyoruz ve ben kardeşlerime tavsiye ediyorum. Ben şucuyum, bucuyum diyenlere de hayır ayırma, tamam kardeşim, ocu ol, bucu ol ama bakın, bakın güzellikler yaşanıyor, bunları da anlayın. Ve onlara ayrım yapmadan güzel bir şekilde davranın diyorum. İnşallah örnek davranışları uyguluyorsunuzdur.
Evet.
Çünkü dünyada kardeşliği yapabilmek için çok büyük bir ne bileyim sabır gerekecek.
Sabır,
Çok büyük bir yani ne diyeyim çalışma gerektirecek. Yani siz bunu yapacaksınız inşallah. Ben inanıyorum çünkü Şöyle bir şey var.
İnşallah hocam.
Bu kadar insanı bir araya herkes getirebilir. Ama şu insanları, bu gibi insanları aranızda bilmiyorum %50, %60 bulunan bazı kardeşleri görüyorum. Manevi gözle bakmak gerekiyor. Manevi gözle bakan oradaki kardeşlerimiz de pırıl pırıl olan bu kardeşlerimizi görüyorlar. Geçen öbür 2 ay önceki çektiğim cumartesi görüntüde ben bakıyorum. Yani dünya üzerinde hiçbir güç Allah'ın izniyle yani bu insanları bir araya getiremez. Hangi mıknatıs Allah'ın mıknatısı toplayıp da bunları bir araya, Allah sevgisi bir araya getiriyor. Korkunç yani. Her bir mahallede değil 10 tane 100 tane mahallede içinden bir tane çıkarabileceğiniz insanlar nasıl bir araya gelebiliyorlar? Ne var yani? Ne oluyor? Acaba ümmetim 73 fırkaya ayrılacak, bir tanesi kurtulacak diyor. Acaba kim onlar yani? Ben merak ediyorum bu zamanda. Bu zamanda daha ne kadar ilerleyecek, ne kadar gizli kalacak, ne kadar daha bu işlerin üstü örtülecek. Yani şimdi ben hiçbir grup, hiçbir cemaat, hiçbir kimseye şöyledir böyledir demiyorum. Anladın mı? Ama bizim kardeşlerimizi sopayla kovalayanlar gördüğünüz gibi daha sonra fayda bulup özür diliyorlar. Her türlü şeyler ya. İnsan sana gelip küfür etmiyor ki. İnsanlar İncil'in arasında iddia ediliyor, 100 dolar dağıtıyorlar. Onları sopayla niye kovalayamıyorsun?
Kovalamıyorsunuz.
He? Ya da git bir sürü şeyler yapıyorlar televizyonlarda. Git onları kovala. Sen Allah diyen bu insanlara ne diyebilirsin?
Evet.
Nerede yatacaksın yani? Nasıl insanlar? Ben Allah'ın izniyle hani bir şey yanlış görürsen elinle düzelt. Yoksa dilinle yoksa kalbine buğz et diyor ya. Allah'ın izniyle elimle düzeltirim. Gelsin benim karşıma çıksınlar memnun olmayanlar. Varsa cesaretleri Allah'ın izniyle ben hep sokaklarda geziyorum. Ablaları değil benim karşıma çıkacaklar yani. Allah'ın düşmanlarına ben gerekeni anlatırım. Elimle her şeyi anlatabilirim. Elimle dünya üzerinde anlatamayacağım hiçbir memleket yok yani Allah'ın izniyle. Bir gün gelecek Bu daha da ilerleri saracak, daha da büyük bir şey olacak ve o zaman görüşeceğiz. O zaman bakacağız. Yani Allah Celle Celaluhu kimseyi Rabbimin celal sıfatına hüccetin eline bırakmasın diyorum. Yani o gün gelip de bırakırsa adam peygamber değil. Yani adam Efendimizin sabrı yok, onun merhameti yok onda yani. O celal sıfatında gaddar bir adam. Bakalım ne olacak?
Efendim bir şey daha söyleyebilir miyim?
Buyurun.
Geçen pazartesi günü ben buluşma gününe gelirken arkadaşlara uğradım.
İddia ediliyor öyle.
Onlar da Mahmud Efendi cemaatinden. Söyledim kendilerine. Dediler ki seni çok kınıyoruz.
Hı hı.
Yani hakkını helal et, seni çok kınadık arkandan. Hani nasıl böyle bir yanlışa düşersin?
Hı hı.
Yıllardır seni tanıyoruz, çok iyi bir insansın. Dedim ki hani hakkını helal et. Helal olsun dedim benden yana. Çünkü dedim bizim hani helal etmeme gibi bir lüksümüz yok. Ama kınayanın kınamasına da aldırmayız.
Biraz yargı
Yani biz kesinlikle kim Müslüman değil kim olursa olsun herkesin iyiliği için çalışmak için varız.
Şimdi Allah razı olsun.
Amacımız iyilik ve güzellik. Başka bir amacımız yok. Bunu gördük sizden. Bunu uygulamak istiyoruz.
Benim merak ettiğim bir şey var. Yani gelen kardeşler söylüyor ki namazı kılıyorduk ama daha iyi kılmaya başladık. Doğru mu arkadaşlar?
Evet efendim. Doğru efendim. Doğru.
Huşu içerisinde Rabbimizi anlayamıyorduk, daha iyi anladık. Doğru mu?
Daha güzel. Çok güzel efendim. Her şey.
Hastalıklarımız vardı, vesile oldunuz. Ya o ya fark etmiyor kimin.
Evet.
Ben kendimi bir öne çıkartmak istemiyorum.
Aynen.
Herkes dua etti, iyi oldu, fark etmiyor. Yani kötü bir şey yaşıyor musunuz arkadaşlar bu programda?
Asla yaşamıyoruz efendim.
Size kötü gelen, acaba onlara kötü gelen nedir yani?
Asla. Nefislerine kötü geliyor efendim.
Ayaklarının kayması mı, koltuklarının yıkılması mı?
Evet, nefisleri acıyor. Nefislerini acıtamıyorlar.
Biz yapmamız gerekiyor. Bizden daha önemli bir adam çıktı, biz bitiyoruz.
Evet.
O yüzden son direnmeler mi?
Son direnmeler inşallah efendim.
Evet. Bakalım, bekleyin. Allah Celle Celaluhu ile eğer güreş etmeye güçleri varsa tövbe aşağı böyle bir şey denilemez bile ama onların yaptığı Rabbisiyle güreşmektir yani iddia ediliyor.
Evet. Allah hepsine hidayet versin.
Çünkü bir gün gelecek, yenilecekler. Yani boş iş yapıyorlar. Eğer Rabbin diliyorsa bir şey o mutlaka yapacaktır onu.
Evet.
Öyle mi? Yoksa ben tek başıma ne yapabilirim?
Evet efendim.
Şimdi kısa bir reklam aramız var benim kardeşlerim. Ablalarım gene kaldığı yerden devam edecekler. Kimse ayrılmasın yerlerinden. Kısa 5 dakika hemen tekrar.